Canım arkadaşım. Ya daha ne kadar böyle denize bakıp duracaksın? Hadi gel eve gidelim ne olur.
Ayaklarım hiçbir yere gitmiyor Fahriye. Boğulacakmışım gibi. Her yerde Pelin'le Macit'i görüyorum sanki. Pelin'le Macit o geceyi yaşamasalardı Pelin kendi canına kıymaya kalkmayacaktı belki de.
Ay Neriman saçmalama lütfen. Yani belki sen Macit'in hayatına girmeden önce Pelin'le birlikte olmuşlardır.
Yok yok, öyle değil. Pelin geceden gitmiş. Artık gece ne olduysa olmuş, sabahta kahvaltı falan. Ben de onların çiftlikte beraber vakit geçirmelerini hazmedemezken baksana neler neler olmuş. Ama Macit'e kalsa ne var canım buna, ben seni seviyorum diyecek.
E öyle ama. Neriman, yani onlar için hayat biraz daha kolay yaşanıyor sanki. Böyle gece yaşananların hepsi sabah unutulup gidiyor.
Ben unutmuyorum ama.
E sen de haklısın. Tabii biz Şinasi modeline alışkın olduğumuz için. Bir ömür içinde tek sevda.
Benim için de öyleydi.
Neriman'ı mı bekliyorsun yine? Hoş geldin. Otur, otur bir çay ikram edeyim.
Hoş geldin.
Dün vermeyi unuttum.
Bu ne?
Bundan sonra kazandığın bütün paranın tasarrufu sana ait. İstediğin gibi harcayabilirsin. Bu da sözleşmem.
Dün sana sormadan reddettiğim işin yerine bugün İstanbul'da başka bir iş aldım. Hem daha fazla para veriyorlar. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Böyle giderse yakında billboardlarda fotoğraflarını görmeye başlarız Şinasi. Ama bu kadar hızlı ve plansız çıkmanın sonucu inşallah senin için ağır olmaz. Bu da gideceğin mekanın adresi. 2 saat öncesinden prova için orada olman gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yani? Şimdi sen eline mikrofon alıp şarkı mı söyleyeceksin?
Niye şaşırdın? Okulda söylemiyor muydun?
E aynı şey mi?
Aynı değil. Üstüne para alacağım.
Hiç uğraşma Cihan.
Takmış şarkıcı olmayı kafaya ya.
O kafasına Neriman'ı koymuş. Ne olursa olsun onu istiyor. Adına da aşk diyor.
Rüya sen ne diyorsun?
Saplantı. Şinasi gidenin arkasından el sallanır. Arkasından koşulmaz. Yanında yürünmez. Önüne geçip de yoluna çukur açılmaz.
Ben o dediğini yapamadım. İnşallah sen yaparsın.
E oğlum yıllarca senin içinde başka biri yaşamış. Hayır madem bu şahsiyeti bu kadar saklayacaktın, hiç ortaya çıkarmasaydın Şinasi.
Aa, niye geldiniz kızım? Piknik erken mi bitti?
Evet öyle oldu hala. Gittiğimize değmedi.
Aa, evden izinsiz çıkınca gelmek bilmiyorsunuz. E böyle izin alıp gidince de keyfiniz kaçıyor. Hay Allah'ım.
Ne oldu buna?
Yok bir şey.
Pelin dağıtmış gibi.
Ay Şayka, senin işin yok mu?
Vallahi canım. Neriman'ın hayal kırıklıklarını dinlemek özel ilgi alanıma giriyor aslında ama... Evet, gördüğün gibi çok işim var.
Ne o? Sen bir yere mi gidiyorsun?
Hı. Yarın akşama bir randevum var da.
Aa, öyle mi? Ay çok sevindim. Hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin. Tez vakitte başgöz olursun inşallah. Amin.
Amin.
Bunu giy bunu. Çok etkilersin bununla. Vallahi bak.
Hı.
Senin ne işin var burada?
Merak etme. Hemen gideceğim. Zaten artık burada bana ait hiçbir şey kalsın istemiyorum. O gece yatak odanda unuttuğum eşyalarımı toplamaya geldim.
O gece burada Pelin'le birlikte miydiniz?
Eğer olanların tamamını anlatmama izin verir...
İzin vermiyorum. Bana ya evet ya da hayır diyeceksin.
Evet.
Aa, Neriman! Neriman! Neriman!
Ay, aç aç aç.
Dostum.
Özgür, beni biraz yalnız bırakır mısın lütfen?
Hayır. Konuştun mu Neriman'la? Tabii onun için de zor. Biraz zaman geçmesi lazım.
Benim için de zor Özgür. Neriman'a ne kendimi ne de yaşananları anlatmak istemiyorum. Pelin'le birlikte olabileceğimi nasıl düşündü? Bana değil Pelin'e inandı.
Abi çünkü Pelin çok iyi bir oyuncu. Yani Neriman yerinde kim olsa Pelin'e inanırdı zaten. En azından aklı karışırdı.
Özgür lütfen yapma. Neriman'la tekrar bir araya geldiğimizde sadece birbirimize inanacağımızı söylemiştik. Direkt bana arkasını dönüp gitti. Bunu unutmayacağım.
Tamam dostum, biraz sakin ol bak.
Beni orada öylece bırakıp gidişini aklıma getirdikçe deliriyorum. Hani her şeye karşı direnecektik? Hı? Neriman Hanım nerede?
Abi bu her şey değil ki. Kıskançlığı çok hafife alıyorsun. Bak şöyle yapalım. Neriman'ın yerinde sen olsaydın. Şinasi sana gelip Neriman'la geçirdikleri bir geceden bahsetseydi.
Şinasi'nin söylediklerinin içini kemirmesine engel olabilir miydi? Neriman'la Şinasi mükemmel bir gece geçirmişler ve bunları sana anlatıyor.
Özgür. Ben asla Şinasi'nin söylediğine inanmam.
Merak etme zaten, sakin ol, böyle bir şey olmadı. Ama düşüncesi bile adamı deli ediyor değil mi? Kendini kandırma dostum. Yapma. Anlamaya çalış biraz.